Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Önder var. Bu Hunger Games'imizin ikinci bölümü olacak. Ne haber Önder?
İyiyim. Sesim geliyor, geliyor mu?
Şu an e, sesi gelmiyor e, çünkü bana bayağı bir uzak. Mikrofon da yok. E, yani yazık. <laughs> Neyse, oyunun başlamasına yirmi saniye kala açtım çünkü e, biraz böyle konuşalım istedim, bir şeylerden bahsedelim istedim. Böyle zaten bu da oyunu bilmiyor. Bak bak işte bak, tam önündeki sana benziyor.
Ha bu mu?
Ha bu.
Aynen çok benziyor bana ya.
Ama team team değil. Yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Allah belanı versin seni. Allah belanı versin.
Yürü lan.
Allah belanı versin. Efendim.
Kulaklıklı ha bu. Aha başladı mı? Uuu.
Betül siz girin.
Açılıyor. Hadi birazdan açılacak.
Evet. Aha ben seni gördüm. Betül kapıyı kendin açsana.
Allah ben koyuyorum.
Oyun on saniye sonra başlayacak. Klavyeyi kafama geçirdim. Başlıyoruz. Hadi. Come on. Come on.
Ne oldu?
Yapabilirim.
İlerle! Allah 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 Allah.
Chest falan çıkmadı. Chest falan çıkmadı. Beni beni gördüysen takip et. Beni gördüysen takip et.
Ben hiçbir şey çıkmadı bunda.
Bana beni gördüysen takip et. Takip et.
Ana çiğ Allah.
Lan takip et beni. Bak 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 gördün mü beni? Bak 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 sana bak. Bak bak gördün mü?
Hah.
O ben değilim. O ben değilim. Bak lan arkandayım. Ulan yukarı bak.
Arkamda mısın?
Aha bak lan geri zekalı. Allahu Ekber, adam geldi. Abi ölüyorum.
Aha! Orada mısın?
Ölüyorum. Kaç kaç o. Kaç oğlum kaç kaç. Geliyor ya.
Bence de.
Kaç. Harbi geliyorlar.
Bir şey var mı?
Vallahi ben kaçıyorum.
Abi hiçbir şey yok ya. Ha, hiçbir şey yok.
Oğlum kaçsana oradan. Ortadan kaç.
Kaçıyor.
Burada merdivenler falan var.
Aynen merdivenlerden kaçıyor.
Ha dur, ben de hemen merdivenin önüne geldim. Çık oradan.
Bu nedir abi ya?
Gel. Gel. Gel kanka. Gel gel gel. Hop. Beni takip et. Çok sıkı takip etmen lazım.
Okey. Bir tane çiğ tavuğum var.
Benim hiçbir şey. <laughs>
<laughs> Onu da <laughs> şansa bir tane chest'ten buldum.
O benim chestimdi. Oha! Oo, beleş item buldum. Beleş item buldum. Her şey var içinde. E ben o.
Neredesin sen? Ha. Dur. Bunda, ha.
Bak oha oha. Yerde buldum oğlum bunları. Oğlum harbi ben çok ballıyım ya. Balın önünde gidelim.
Abi sen bunları yerde bulduysan chest'te ne kadar bulmuşsun?
Keselim.
Ben çok ballıyım. Ve kendime full set yaptım. Önder neredesin?
Hı. Vallahi ben de seni şu an... Odunluk var ya. Odunluk yer. Ha seni gördüm herhalde sen odunluk bir yerlere geçtin.
Aynen orası orası.
Tamam.
Ben yerin altındayım vallahi.
Tamam. Yerin altı mı?
Ve taş balta.
Ne? Hangi? Neredesin lan?
Harbi ben ballıyım. Ballı çocuk dedikleri buna denir. Bak hani orada bir tane ağaç var ya.
Hı hı.
Ya sen orada kal, ben hemen geliyorum yanına.
Gel yanıma kurtar beni yoksa ben öleceğim.
Neredesin kanki? Ben seni göremiyorum. O odunluk yere gel.
Odunluk var ya, odunluk yerin sonuncu yerindeyim.
Ha oğlum tamam tamam.
Ha tamam ben de seni gördüm. Canım gidiyor.
Benim, benim sana baya harbi sana verecek çok itemim var.
Bir şey at ya, benim hiçbir şeyim yok.
Bu. Sonra bu. Sonra başka bir şey yok. Vallahi yok.
Kılıç falan atsana.
Akıllı çok iyi. Bana bir tane çubuk bulsam sana şu taş baltamı atacağım. Taş baltada bir tane var. Hadi gel, beni gördün mü? Beni gördüysen beni takip et.
Gördüm gördüm. Ama biraz hızlı, biraz yavaş gidiyorum. Çünkü ben zorlanıyorum.
Diamond. Elmas çıktı arkadaşlar. Vallahi çok ballıyım. Arkadaşlar demeyi de üşeniyorum. Harbiden arkadaşlar demeyi üşeniyorum ya.
Vallahi düşe kalka senin yolunu buldum.
Beni görüyor musun? O adam var yanında.
Evet, ben de seni görüyorum.
Yanında adam var. Ve kılıcı var.
Vaaaa!
Ama önce ben ona daldım. Önce ben ona daldım.
Hayır ilk önce ben de. Hadi sen o taş şey kılıcı ver de bana.
Ben sana taş baltayı vereceğim, merak etme sen. Ya da adamdan çabuk çıkarsa sana o tahta kılıcı vereceğim.
Geldim. Hiç yemeğim kalmadı.
Adam sadece bir kere bana bir kere vurabilir. Bir ya da iki. Sen trenin oraya git. Trenin orada beni bekle, tamam mı?
Okey. Gel.
Aha İbni Ender Pearl attı. İbni niye buna denir?
Şuraya diyorsun değil mi sen?
Tren.
Oo, bu ne? Ya Rabbi. Bu nedir arkadaş?
Wow! Wow wow wow.
Doğanın, doğanın güzelliği.
Ve öldürdüm.
Öldürdüm. Neredesin?
Trenin oraya git. Trenin oraya git. Trenin oraya geliyorum.
Aa tamam. Ben de tren, trenin oraya, oradayım.
Adam falan var mı? Çünkü sana tahta kılıcı vereceğim. Hayır, sana da iron kılıç yapacağım.
Bana diamond kılıç mı?
Iron.
Hadi.
Ha bak ben seni gördüm.
Hah, ben trenin oraya gidiyorum. Abi atsana.
Iron. Gel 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 gel.
Abi izin verdim.
Hadi geliyorum.
Bana baksana abi.
Gel şuradan çık. Tamam aferin. Ne yapayım ben? Tebrik mi edeyim?
Ha.
Tebrik kartı mı yazayım Allah Allah. Hop. Ve hop.
Evet, alalım artık.
Al sana. Aha çubuk. Çubuğu var.
Ama ben aldım.
Ha sen mi aldın? Alsana bana bir çubuk. Sadece bir çubuk.
Pardon.
Çubukları at. Tamam sağ ol. Dur ben benim. Sen niye ben sana attıklarımı giymedin? Giysene onu.
E, giydim ya. Ha giymemişim lan.
Giymemişsin.
Ben de o.
Dur hemen giyme giyme giyme. Sana çıkayım. Tamam mı? Hop.
Oo altın. Oo. Vay be.
Adamın kas.
Allah.
O oltam var.
Allah.
Çakmak taşım var. E sonra aa,
Eyvallah. Oo bir de demir kılıcım var benim.
e sana attım ya.
Pardon.
Hadi gel bakalım gidelim. Allah şu an çok iyisin. Harbiden çok iyisin. E sadece sana bir chest plate'imiz eksik.
Aynen. Biz ikimiz çok iyiyiz ya.
altı kişi kalmış ha.
Altı kişi vay. Zararlıyız öyle.
Yaralıyor.
Biz biz daha chest'ten ad, e, erzak toplarken adamlar ölüyor.
İyi ki yerden item bulmuşum ha. Yoksa şey olmazdı. Adam falan öldüremezdi.
Hayır. Çirkin.
Biliyorum ben üzerine götürüyor zaten.
Gel. Gel. Gel abi topla gel topla gel.
Gel gel. Ya birimiz ya sen ya ben bunu alalım. Başka kimse alamaz.
E sen alamayacaksın. <laughs>
Al işte.
Gel. Gel. Topla.
Vaa! Orada bir adam mı var?
Adamlar şu an.
Sen şu an denizin orada mısın?
Evet. O
Tamam.
Of be, bir çökmüş.
benim, o benim.
Oo sahildeyiz. Her zaman hayal etmişim.
Gel. Sahil dediğine bakar.
Herkes doğru.
Gel.
Girdim.
Aha bir kişi daha öldü.
Abim
Dur bir dakika ben ben de diyorum.
Oo orada bir chest mi var? Arı kovan gibi de.
Bak abim ağlıyordu.
Neredesin oğlum?
Sen
Ha gördüm gördüm.
Burada
onu görünce ne yaptı biliyor
Gel şimdi.
musun? Hiç ağlaması durdu. Durdu. Nasıl oluyor bana?
Öf öf.
sende bir sürü erzak var mı?
Erzak falan var.
Fazla mı?
Bir chest'in üstünden geçtik ki lan burada chest var. Ha.
Oo, bir şey var mı?
Hiçbir şey yok ya.
Abim ağlıyor, ben de ağlıyorum.
Yemeğin falan, yemeğe ihtiyacın var mı?
Vallahi var.
Var.
Çünkü abim ağladığı için benim
Al ekmek vereyim. Ekmek parası. Ekmek parası yerine ekmek veriyorum.
abim
Ne kadar zengin. O herif! Herif çıkıyor.
abim şu olsa
Herif çık.
Herif gel lan buraya, kaçıyorsun.
Ve G G. O adam da yay çıktı. Al şu deri chestplate'i. Aha arkana attım. Al, aha şuradan.
Tamam tamam tamam. Benim yemek yemem lazım abi ya.
Ye. Attım sana. Al şunları giysene.
Ne yaptın? Ha tamam.
Sonra deri chestplate'i giy. Adam tabii zengin çıktı.
Abi bende demirden daha su var lan. Zincir var bende. Bir tek üstünde bir şey yok. Onda güzel. Oo.
Şimdi gel bakalım. Bak benim yayım doldu ama okum var mı? İki tane okum var. Neyse idare eder. Adam bence bir şeyden kaçıyordu ya. Arkasına baktı sonra adamı ben de aldım.
<laughs>
<laughs> Çok fail oldu.
Abi bir de ikimiz şey yapıyoruz.
Anne biz... Anne sana oyunun bitmesine bir dakika kaldı. Neyse arkadaşlar. Ee, oyunun bitmesi tam da... İki kişi kaldık lan. Ve bir, bir kişi de V I P.
Bir kişi mi kaldı?
Aha onu biz nah öldürdük. O V I P ölmez. Çünkü bu hack. Ben bunu tanıyorum.
Kim ona dalsın?
İkimiz de alacağız. Başka çare yok.
Abi bir şey sorayım. İkimiz karşılaşırsak ne yapacağız?
İşte hayır ikimiz değil üçümüz karşılaşacağız. Adamlar var ya.
Ha.
Altın elmaya ihtiyacın var mı? Bak ar arkana bir tane altın elma attım.
Tamam.
Git onu al.
Aldım. Aldım.
Şey yapılırsa değil ki. E, ne yapalım? Adam full iron bir kere ya. Vallahi ikimiz zaten full iron değiliz. Ama iron.
Oo, orada bir adam var herhalde.
Nerede?
Ha sen de bir adamı var.
Ben gene şöyle. Ya tamam anne oyunun bitmesine üç dakika kaldı.
Ana.
Adam benim yanımda. Vallahi benim yanımda adam.
Uuu daha bir sürü şey var da.
Arka, hayır o tarafa sakın arkana bak. Ha o tarafa bak. Beni gördün mü? Beni gördün mü? Beni gördün mü?
Ha sen oradasın.
İki tane de okum var. Çakmak taşım falan hep var.
Oradasın. Tak, takma.
Adam elini böyle canı götür. Salak işte.
Senin için oyunda oldu mu?
Kaç!
Kaçın.
Fake fake fake.
Oo, ne oluyor lan?
Dal kanki adama.
Gel lan sen buraya.
Yaktı beni oğlum yaktı. Oğlum.
Bir saniye.
Öldüm. Aferin.
Ben mi öldüm? Ana. Sen öldün mü? Ha?
Ölmedim ama öleceğim gibi gözüküyor.
Sen neredesin? Ha oradasın tamam.
Oh my god. Adam bana vuramadı. Hadi be.
Oo çok iyiydi ya.
Vallahi adamı öldüreceğim. Öldürürsem tarihe geçerim.
Yaktım.
Ben yakındım.
Hayır, adamı yaktım. Adamı yaktım. Adamı yaktım.
Helal. Bir de üstüne bir yumruk tamam. Ama sen de
Adam kazandı. Kim kazandı?
O adam.
Ya!
Abi oha.
Dur.
Abi, abi şey affedersin de
Adamın yarım kalbi kalmış. Ay. Arkadaşlar çok güzel bir yerine deathmatch'e kaldık.
çok güzel oldu da yani bana da bir demir kılıç falan vereydin lan, bayağı eşyam varmış.
Abi adam yarım. Sana demir kılıç verdim ya sana.
Altın, elmas, ana. Ben de bir tane.
Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.